Hoş geldiniz 60 dakikaya. 60 dakikanın bugünkü konuğu her perşembe olduğu gibi sevgili Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Borsa İstanbul konuşarak başlayalım biraz. Çünkü bugün hani 11.000'in altından kayışını bir müddettir takip ettiğimiz ve üzerine epey kelam ettiğimiz borsa yeniden yönünü yukarı çevirdi. 11.000'e doğru tırmanışını gerçekleştirmeye çalıştığını anlıyoruz. Yine bankacılık endeksinin bu sefer pozitif anlamda ön planda olduğu %3,5 primle günü kapattığı bir görünüm mevzu bahis Perşembe günü itibariyle baktığında bu ne kadarı dışarı kaynaklı, ne kadarı içerideki gelişmeler, gelen raporlar ve beklentilerden oluşuyor?
Yani tahminen yarı yarıya diyebiliriz. Çünkü ben yani yurt içindeki gelişmeleri şöyle değerlendiriyorum. Diyelim ki işte bir FED toplantısına da bağlamaya çalışacağım yurt dışındaki gelişmeleri. Bizim Salı Perşembe aslında klasik hep yaşadığımız o geri çekilmeyi biraz da bilanço döneminde işte bankalar tarafında gelen bu finansal tablo sonuçlarının kısmen etkilediği de bir dönem içinde olduğumuz süreçte o geri çekilmeyi yaşadık. Ama tabii beklentilerden daha iyi bilançoları da yine aynı sektörde gördüğümüzü düşünüyorum bu geri çekilme süreci içerisinde. Ve aslında 10.600 civarında, yani 10.500'ün çok altına gelmeden bir çarşamba kapanışı gerçekleşti. Belki yurt dışında da çok fazla bir iyimserlik görmeseydik biz yine klasik bir perşembe toparlamasını yaşayabilirdik. Ama hani içeride ben aslında genelde Ağustos ayı da dahil, yani Temmuz'un son haftasıyla birlikte özellikle Moody's kararı sonrası o bilanço döneminin etkisinin devam edeceğini düşünüyorum. Yani burada 10.500-10.250 aralığında kalmaya devam edeceğiz ki keza bugün endeks bazlı baktığımızda 10.880 civarına kadar bir yükseliş olsa da yine 10.800'ün hafif altında bir kapanış gerçekleştirdik. Dolayısıyla o yataylık ben Ağustos'un yani son haftasına kadar aşağı yukarı devam edeceğini düşünüyorum. Yeni bir olumlu olumsuz gelişme olmazsa, hani beklentiler dahilinde. Yurt dışı tarafında da tabii aslında benzer bir durum orada da bilanço döneminde yaşanıyor. Biraz karışık finansal tablolar görüyoruz. Beklentilerin altında ya da üstünde gerçekleşen, zaman zaman teknoloji hisselerinin sonuçlarının da baskı yaptığı ama kısmen de bence siyasi sürecin, yani o seçim atmosferinin de yarattığı bir belirsizliğin de baskısı vardı. Ama tabii FED tarafında özellikle tabii sonuç bir faiz değişimi olmadı veya indirimi olmadı ama Powell'ın açıklamaları bana kalırsa çok dengeli olmasına rağmen Özellikle bir kapı aralandığı algısı Eylül ayı faiz indirimi için piyasada hazır o geri çekilme de olmuşken, yani özellikle hisse senedi tarafında daha çok satın alındığını düşünüyorum. İşte dolar endeksinde 104'ün altına geri çekilmelerle bunu gördük. Amerikan 10 yıllık tahvillerinde %4'ün altına en son baktığımda hala da o seviyelerdeydi.
Evet.
Oraya geri çekilmelerle gördük. Ve sonrasında da dün akşamdan bugüne geldiğimizde aslında bizim kapanışa doğru geldiğimiz saatlerden 1-2 saat önceye kadar orada yine bir pozitif görüntü vardı. Ama yani bugünkü bence toparlanmayı hem bankacılık sektöründeki geri çekilme sonrası belki bilançoların daha iyi okunması ya da beklentiden biraz daha iyi gibi düşünülmesi ve bir teknik dönüşün sonucu olarak görüyorum. Ama tabii yurt dışındaki kapanışa doğru diyelim, bizim seans kapanışına doğru gelen realizasyon, çünkü sonuç itibariyle bir 45 günümüz var aşağı yukarı, yani Eylül toplantısı içinde ve yarın tarım dışı istihdam olmakla birlikte birçok istihdam ve enflasyona yönelik veriler de açıklanacak. Dolayısıyla onlar da hala o bilanço dönemini biraz daha bu FED faiz indirim beklentisi olsa da belli bir güvenli alanda geçirmek istiyorlar anladığım kadarıyla. O açıdan yani yarı yarı diyebiliriz. Yani hem bizim içerideki bazı iyimser güne başlama nedenimiz teknik olarak veya bilanço bazlı diyelim, hem de yurt dışındaki Fed'in estirdiği rüzgarın biraz daha risk algısındaki o artışı beraberinde getirmesi.
Şimdi bir yandan da seninle konuşurken de bakıyorum CDS tarafında bugün de böyle bir yukarı doğru gidişi gördük. 277 puanda görünüyor risk primi. Burada jeopolitik etkiler ne kadar baskı yaratıyor ve yaratmaya devam eder, ne dersin?
Yani orada tahmin ediyorum, tabii şimdi bütün bu piyasaları konuşurken bir de iki gün önce daha çok alevlenen ve kısmen de çok söndüğünü düşünmediğimiz o Orta Doğu'daki gerilim var.
Evet.
Biz de o bölgeye çok yakın bir piyasayız. Yani baktığımızda birçok iyimser senaryomuz üzerinde gerçekleşmeleri de gördükten sonra hani CDS'lerde 250-260 arasına kadar bir geri çekilme de oldu. Bunun ben tamamen o bölge diyelim, yani Orta Doğu'ya yakın piyasalar üzerindeki bir risk algısındaki olası hani bozulma beklentisi veya o riskin hala devam ediyor olması, bir bilinmezliğin bu jeopolitik risk üzerinde fiyatlaması kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hatta biraz önce yani bizim piyasanın dönüşünü bugün itibariyle konuşurken pazartesiden çarşambaya gelirken mesela bu başlığın da bence yurt içi piyasalar için negatif ayrışmada çok etkili.
Evet, dolayısıyla yani tam bağlantımız kesilmeden önce şunu demek istiyorum. Bu bölgedeki piyasalardan biri olmamız kaynaklı bu pazartesi, çarşamba özellikle endeks tarafındaki realizasyon diyelim veya geri çekilme aslında bizim 10.800'ün altına doğru da götüren etkilerden biriydi. Ve orada tansiyon kısmen devam ettiğini düşünüyorum ve bizim ülke risk primini de çok teknik olarak etkileyen, yukarı doğru çeken başlıklardan biri. O açıdan belki bizim kur tarafını da eklemeye çalışmıştık ki orada da bir hareket oldu.
Hı hı.
İşte CDS'lerde bir yükseliş oldu. Borsa biraz daha aşağı geldi. Dolayısıyla tabii hafta sonunda önemli bence. Şimdi yarın cuma, yurt dışında belki tarım dışı istihdam verisini göreceğiz. Orada yine bir dalgalanma olur mu? İyimser veya kötümser bir okumayla diyelim, yani veri setinin tamamında hem işsizlik hem saatlik kazançlar tarafında. Ama yarın için belki o da gündeme gelecekti seninle sohbetimizde. İçeride buradaki riskin de göz ardı edilmeyeceğini düşünüyorum. Belki yarın da biraz daha endekste veya CDS'lerde diyelim o zorlanmayı, iyimser tarafa geçişin biraz daha ertelenmesini de görebiliriz diye düşünüyorum.
Peki, biraz o zaman Amerika tarafından devam edelim. Sonra KKM ve bu likidite düzenlemelerini de sormak istiyorum hızlıca. Yani Amerika tarafında eğer artık, çünkü Fed beklenen sinyali verdi. Zaten bunun işaretleri geliyordu o taraftan yazılan çizilenden. Şimdi orada eğer uluslararası koşullar daha rahatlayacaksa, bu patikada hızlanacaksa, Türkiye açısından koşulların daha avantajlı olduğu bir tarafı, yani jeopolitik riskler bir tarafta ama bir de bu taraftan bir olumlu etkiye daha açık hale gelen bir sürece giriyor muyuz? Ne dersin? Özellikle para gelişleri, fon akışları, işte o hissede niye yok diye sürekli sorduğumuz yabancı gelişi açısından.
Ya mutlaka biz bunu çok defa konuştuk, yani bir küresel piyasalarda işte belki Japonya'yı artık dışarıda bırakmak lazım ama Çin'in, Kanada'nın, Avrupa'nın kısmen bir faiz indirim sürecine girdiği ve Fed'in aslında bu gibi ülkelerden belki biraz geriden başlayan ama bana kalırsa daha hızlanarak devam edecek bir faiz indirim döngüsünün en azından borçlanma maliyetlerini düşürücü ve hatta gelişmekte olan ülkelere sermaye akışı hızlandırıcı bir etkisi olacaktır.
Hı hı.
Fakat şöyle kritik de bir dönemdeyiz. Yani buradan aslında baktığımızda önümüzdeki 4 FED toplantısı için sizler de zaman zaman dile getiriyorsunuz ama yani yeni yılın ilk toplantısı da dahil olmak üzere dünkü toplantıdan sonra aslında 5 ile 10 puanlık bir daha fazla faiz indirimine gidilebilme imkanı oranında bir yüzdesel değişim oldu.
Hı hı.
Yani işte Kasım'da yanılmıyorsam %70-75 aralığına, hatta Ocak 2025 için %65'lerden %75'lere bir ihtimal yükselişi oldu.
Evet.
Bunlar hep şey tabii ki bizim için daha potansiyel gözüküyor ama bu Kasım Amerika seçimleri, bu faiz indirim döngüsüyle adayların ekonomiye bakışı, küresel piyasalara bakışı ya da stratejileri konusunda bir belirsizlik yaratabilir. Belki o sermaye akışının biz Kasım'a kadar gelmeme ihtimalini de düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla herhalde şu an için en önemli gelişme yurt dışında bu seçim olacak gibi. Eylül-Ekim gibi diyorduk. Belki işte borsa tarafında da yabancı gelir diye ama hani şu an için ben orada belli netleşmeler olduktan sonra bu sermaye akışının olma ihtimali Kasım'dan sonra eğer olacaksa daha yüksek gibi düşünmeye başlayabiliriz diye tahmin ediyorum.
Peki gelelim içerideki, yani hem KKM'deki daha agresifleşen diye tarif edebileceğimiz yaklaşıma, oradaki çözülmeye, hem likidite tarafına ilişkin Merkez Bankası cephesinden gelen gün içi atılacak adımlar açıklamasına, atılabilecek gerekirse ve de tabii tüm bu bunları yan yana koyduğumuzda şimdi bundan sonra yani vade tarafında ne olur, fon tarafına ilgi nasıl seyreder, ne bekleriz, yatırımcının gözünde cazibesi artanlar neler olur?
Açıkçası yani kur korumalı mevduatın sonlandırılması noktasında veya cazip kılınmasının başlıklarının neredeyse birçoğu işte vergi avantajından stopaj avantajına kadar kurumsal ve bireyseller için sonlandırılıyor. Dolayısıyla burada önümüzdeki dönem ben daha hızlı bir çözülme olacağını düşünüyorum. Genelde biz yeni yılın ilk çeyreğinde herhalde buralarda bir sonlanış olabilir veya çok düşük miktarlara ulaşabilir diye de düşünüyoruz. Yani bunları da fikirlerimizle paylaşıyoruz. Şimdi bu taraf bir kere artık netleşiyor gibi. Yani bu sürecin sonuna gelinmesi için tüm adımlar atılıyor gibi duruyor. Ama öte taraftan şu da var. Her ne kadar geçen hafta biraz rezerv azalışı gerçekleşmiş olsa Merkez Bankası tarafından kur korumalı mevduattan çıkışın getirdiği TL'ye dönüş ki bu daha yüksek bir oranda olacağını düşünüyoruz. Zaman zaman değişen algı olsa da mesela işte bugün gördük, geçen hafta bir önceki hafta çıkan tahvil miktarını yabancı tarafında neredeyse iki katı kadar bir giriş oldu tekrar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yabancı kaynağın da içeri girişi devam ediyor. Merkez Bankası da olası likitte bolluğu durumunda ki bunun bir işte enflasyon yaratıcı etkisinde çok olmasını istemediğinden ekstra bir depo ihaleleri de açabileceğini söyledi. Dolayısıyla orada likitte çekme noktasında biraz daha fazla bir efor veya işte seçenek kendine yaratmaya çalışırken Hala TL'ye geçişler için de kur korumalı mevduattan çözülmeleri hızlandırma adımları atılıyor.
Evet.
Yani sanki süreç, çarklar biraz daha bu TL'yi cazip kılma yönünde neredeyse tüm araçlar kullanılıyor gibi ve aynı zamanda piyasada da fazla likitlerin kalmaması amaçlı daha çok ihalelerle sürecin takibi öngörülüyor.
Evet.
Bunu da piyasa aslında çok net bir şekilde olumlu karşılıyor diye düşünüyorum.
Tonguç Erbaş, çok çok teşekkür ediyorum. Katıldığın, bana eşlik ettiğin için çok teşekkürler. 60 dakikayı bir haberle noktalayalım.